Ah, saat şu anda gece beş elli. Birkaç saat sonra bayram namazı kılacağız. Hüseyin oraya gideli tam dört saat oldu. Ve hala gelmedi. Ben onu bekliyorum. Ve beklemeye devam edeceğim. Bakalım bu meraklı bekleyişin sonunda ne olacak? Saat altı yirmi geçiyor. Artık dayanamıyorum. Gözlerim kapanmaya başladı. Ve ben hala arabada Hüseyin'i bekliyorum. Oh! Arabada uyuyakalmışım. Aradan bir gün geçmiş. Şimdi uyandım. Saat gecenin bir buçuğu ve hala Hüseyin'i bekliyorum. Saat üç buçuk oldu. Ve hala Hüseyin'i bekliyorum. Kaç gün geçti bilmiyorum. Şu anda adımı bile unutmuş durumdayım. Ve karşıda köfteci adam ne yapıyor onu da bilmiyorum. Ve benim bu arabanın içinde ne işim var onu da bilmiyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey bilmiyorum.